C J çok rahat. Kafes var, kafes açılacak. C J iki tane skor. Üçüncüsü de gelmek üzere.
Harika.
C J unutturdu kendini.
Merhaba, ben Soner Eren Kent, namı değer C J, Otherside takımının kaptanıyım. Takım olarak bir araya oyun içinde tanışarak geldik. Hepimizin çok iyi anlaştığını düşünerek bu beşliyle V C T'ye katılmaya karar verdik ve antrenmanlara başladık. Takım olarak hem çok profesyonel hem çok arkadaşça bir ortam var. Koçumuz var, bizi izliyor, nerede hata yaptığımızı bize söylüyor, rakiplerimizi izliyor. Hem çok profesyoneliz hem de çok arkadaşız diyebilirim. V C T yolculuğunda ilk turda Galacticos'a kaybettik. Çok hata yaptık ama biz hep hatalarımızdan ders çıkaran bir ekip olduğumuz için ikinci turda, birinci turda oynadığımızda yaptığımız hataları yapmayıp Futbolist'e karşı çok güzel bir oyun oynayıp Masters'a çıkmaya hak kazandık. Yetenekli bir kadroyuz ve bunu taktiklerle de destekliyoruz. O yüzden potansiyelimizin çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Şimdi gönderdi Kipperman, ilk skorunu çıkartıyor. Kipperman burada devleşebilir. Kuzur şimdi Yato'yu yakalamış. Kipperman ikinci skoru. Birinci de vurdu.
Oy.
Kipperman harika oynuyor. Kipperman dört tane skor kendisinden.
Oo.
Valorant'taki hedefim Tier bir takımlarla oynayıp aynı zamanda da E L'de top beş diyebileceğimiz oyuncuların arasında oynamak istiyorum. İkinci V C T'de üç günde falan çalıştık. Split'i çalışmamıştık mesela ama Split'te gerçekten main map'imiz gibi gösterip yani gerçekten çok güzel bir oyun sergiledik. Bu yüzden mutluyum ve Masters'a kalmaya da başardık. Valorant daha yeni bir oyun. Herkes herkesi yenebiliyor bu oyunda. Bu oyunun özelliğin, özelliklerinden birisi de bu yani bence. Yani tecrübe farkı tabii ki ortaya çıkacak ama elimizden geleni yapacağımızı düşünüyorum ben.
Güzel bir Deruni girişi var ama Fred'den right click geldi galiba. Sol gelmeye devam ediyor. Fred neler yapıyor?
Adım Barış, soyadım Özdemir, nickim Fred. on dokuz yaşındayım, profesyonel olarak Valorant oynuyorum. Takım olarak birlikte Ranked oyunda denk geldik aslında. Diğer üç arkadaşlar. Ben Gajin'le tanışıyordum önceden. Sonra birlikte beş kişi oyunlar oynamaya başladık. Birlikte anlaşabildiğimizi fark ettik. Ben de diğer üç arkadaşlara teklifte bulundum. Neden birlikte oynamıyoruz yanında? Onlar da kırmadı. Tabii ki Masters'ta bizden daha tecrübeli takımlar var. Ama biz burada yeteneğin tecrübeyi yenebileceğini düşünüyoruz. Biz tecrübesiziz ve belki de. Fakat yetenekliyiz ve çalışıyoruz. Bunu insanlara kanıtlamak için uğraşacağız.
Bu arada Kuzur, Şerif için çok kötü bir yer burası. Yani orada bir Frenzy Ghost olsa işler karışabilir. Tek attı. <laughs> Kuzur! üç tane headshot.
Adım Uğur, on yedi yaşındayım. Küçüklüğümden beri F P S oyunları oynuyorum. Yarı profesyonel seviyede oynadım. Valorant çıkınca da Valorant'a geçtim. Takım içerisinde arkadaşça bir ortamımız var ama profesyonel seviyede oynuyoruz. V C T bence adı duyulmamış oyuncuların kendini gösterme fırsatı sunuyor.
Şu anda çözülmüyor. Machineris hemen site önünde, bakacaklar mı ona? Machineris iki kill birden sadece ve sadece beş canıyla harika bir clutch.
Oy!
Ee, merhaba ben Mustafa Meşineri Sürer, yirmi üç yaşındayım. E-spor geçmişim daha önce farklı birçok F P S oyunlarına dayanıyor. Ama dört sene gibi bir ara vermiştim. Sonra Valorant'ın yayınlandığını görünce tekrardan başlama kararı aldım. Eski F P S oyunlarındaki arkadaşlarımla takım kurup tecrübemiz de olduğu için hızlıca oyuna adapte olduk. Takım içerisindeki atmosfer yerine göre arkadaşça, yerine göre profesyonel bakıyoruz.
Yerine de göre de tabii aile ortamı var diyebilirim. V C T yolculuğumuz beklediğimiz gibi geçti. V C T'de Masters'a çıkacağımızı biliyorduk. Kendimizden emindik. Masters için tabii ki özel şeyler hazırladık. Bomba gibi geliyoruz. Gizli silahlarımız da mevcut. E, Masters'ta tabii ki bizden daha tecrübeli takımlarla oynayacağız ama, e, boynuz kulağa geçer diye bir şey var.